Hoş bulduk.
Bu doğal afete gelmek için çaba sarf etmişiz dün geceden beri. Size minnettarız. Devletimizin ve sizin yanımızda olduğunu bilmek bizi onurlandırıyor. Çok sağ olun bunun için.
Tarlalarda ne var? Hasar?
Tarlalarda Sayın Bakanım.
Bunlar hepsi böyle mi? Seraların hepsi. Evet. Hava haftaya soğuyacak.
Evet, üç dört gün boyunca.
Soğuyacak.
İşte ahşap çiçeklerimiz de var. Onlar da kesilmiyor.
Kendi kendine yardım edebileceği, anında bir şey eylemde bulunacağı bir durum değil.
Ne kadar uzakta buldunuz?
Ee, yani biz şu yeşil eviz, avlumuz var. Ondan sonra oradan fırladı gitti. Ve olay bittiğinde hepimiz şoka girdik. Ne filmlerde ne bir şey. Hani ben böyle bir şey yani canlı olarak hiç yaşamadım. Çok korkunç bir şeydi. Fırlatıp gidip bu şekilde hasar verilen binalar var. Yani camından içeri resmen sağ sol yapıp böyle viraj alarak gitmiş yani.
Saklama gibi baksanıza nasıl
Evet, bugün saat yirmi bir otuz yirmi iki sıralarında e, Çeşme ilçemiz Alaçatı mahallemizde e, ciddi bir hortum, daha önce Türkiye'de, İzmir'de görülmemiş bir vaka yaşandı. E, bu e, oldukça kuvvetli bir hortum. E, şimdi sahayı da gezdik. E, özellikle Alaçatı Port bölgesinde e, araçları e, kaldırıp havaya, e, sekiz on metre havaya kaldırıp binaların üzerinden aşırıp e, diğerlerinin üzerine atmış ve oldukça fazla araçta tahribat olduğu anlaşılıyor. E, ayrıca e, Alaçatı Port'ta bir vinç devrilmesi sonucu şantiyenin üzerine orada on altı civarında e, çalışan işçi vatandaşımız hafif şekilde yaralandı. Birisi Ege Üniversitesi'ne İzmir'e sevk edildi. Onun dışındakiler burada e, ayaktan tedaviyle çoğu e, sevk edildi. İlçemiz Yamaç Evleri bölgesinde konutlarda e, hasar olduğu anlaşılıyor. Urla ilçemizde de ciddi bir dolu hasarı var. yedi yüze yakın sera hasar görmüş durumda. E, epeyce bir arazide e, hasar olduğu anlaşılıyor.
Tamam.
Evet, ekip değişiyor.
Ya akşamdan beri arkadaşlar sağ olun.
Bir felaket.
Ya işte biz buradayız artık. Hep burada mı?
Teknenin sahibinin teknesi de battı. Ayrıca iskele de evine girdi yani.
Baksana arabalar arabalar.
Allah Allah. Şimdi gördüğünüz kiremit parçaları yani uçan parçalar bu hale getiriyor.
Abi çok acayip.
Şuraya bakın.
Gerçekten çok acayip.
Abi baksana şuna.
Oo.
Adam çarpı ama bakın kiremitler.
Almış bitirmiş kiremit.
Tabii uçan kiremitler dönüyor ya, vuruyor.
Kiremiti alıp bunun içine
Ayak kırığı var. Ama inşaat şantiyesi. Yani sokağa çıkma yasağı olduğu saatte olduğum için yine o
Oo.
Hastanede iki hastamız varmış başkanım.
Nasıl?
İki kişi kalmış hastanede.
Ha, öyle mi?
Evet, şurada tekneleri görelim mi arkadaşlar?
Yani şeyi, e, deli kırık olan diyorsun.
Onları dokuz Eylül'e sevk ettik başkanım. Sadece bu hastanede iki kişi kalmış.
Yok, burada kalmadı.
Burada üç teknemiz var bakın. Bir, iki, üç. Şu komple ezilmiş durumda.
Of.
Hakikaten büyük felaket ya. Karşıya baksana. Evet. Tam bu yönde gitmiş zaten, bakın şantiyede karşısı.
Of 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 of. Yani hakikaten İzmir felaketlerle boğuşmaya devam ediyoruz. Yani e, hakikaten çok üzgünüz. Dün de arkadaşların söylediği yirmi saniye içinde her şey yaşanmış. yirmi saniye gibi kısacık bir sürede büyük bir felaket yaşanmış. Yani gördüğümüz tablo e, çok üzücü ve ne kadar büyük bir felaket yaşandığını da gösteriyor. E, çatılar büyük ölçüde uçmuş vaziyette. Araçları e, yerden kaldırıp e, yere çarpmış. Yani inanılır gibi değil. Biz bunu böyle hep Uzak Doğu ülkelerinde, Latin Amerika'da yaşanan felaketler olarak bilirdik. E, ama demek ki iklim değişikliği dediğimiz şey, bu e, doğa felaketleri, afetleri e, bize de o kadar uzak değilmiş. Bunu da görmüş olduk. E, yani doğanın dengesini bozdukça ve e, onun üzerinde bir güç olduğumuzu zannettikçe biz doğada e, herkes ağzının payını veriyor.